Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Evet değerli umrecilerimiz, bulunmuş olduğumuz bu alanda hemen bakın sol tarafımızda görülen o mübarek dağ Sevr Dağı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret edeceği zaman tabii ki Mekke-i Mükerreme'de çile ve işkencelere tabi tutuluyordu. Peygamber Efendimiz'i öldürmek istiyorlardı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizle beraber yola çıktılar. Çünkü çilenin çekildiği, meşakkatın çekildiği bu güzel Mekke'den ayrılmak istemiyordu. Ama kader-i ilahi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı buradan ayırıyordu. Ebu Bekir Efendimizle beraber işte Sevr Dağı'na geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Sevr Dağı'na geldikleri zaman tabi Mekkeli müşrikler Efendimiz'i öldürmek istiyorlardı. Ve Efendimiz mübarek yatağına o gece Hazreti Ali Efendimiz'i bıraktı. Tabii ki kabileler toplandılar Muhammed'i öldürelim diye. Her bir kabileden birer kişi Efendimizin evinin önüne geliyorlar. Efendimiz eline bir avuç toprak alıp Yasin suresinden ayetler okuyarak müşriklerin yüzüne serpiyor. Ve o esnada hiç kimse Efendimiz ve Ebu Bekir Efendimiz'i göremiyor. Allah-u Teala gözlerinin önüne set çekiyor. Sonra oradan ayrılıyorlar. Müşrikler odasına giriyorlar. Tam mızrakları çekiyorlar ki yatağı açıyorlar, Hazreti Ali Efendimiz var. Mübarek Efendimiz buraya geliyor. 3 gün kalıyor. 3 gün kaldığı zaman Abdullah bin Uraykıt isminde bir çoban yanında develerle beraber geliyor ki Efendimiz'e rehberlik yapacak. Gene Ebu Bekir radıyallahu anh'ın mübarek çobanlarından bir şahıs Amr bin Füheyre dediğimiz zat şu görülen alanlarda koyunlarını otlatıyor, sürüsünü otlatıyor. Niye? Gelen müşrikler Peygamber Efendimizin izini görmesinler diye koyunlar burada gezdikçe izleri kaybettiriyor. Ama tabii ki müşrikler yanlarında bir yol rehberi var. İzi çok iyi bilen birisi. O şahıs onların burada olduklarını biliyor. Yani havada uçan kuşun nefesinden, tersinden bile izi bulan bir insanmış. Böyle birisi. Neyse geliyorlar. Tabii ki yukarıya doğru çıkıyorlar. Diyorlar istikamet farklı gösteriyor. Burada iz yok. Geri dönelim diyorlar. O rehber de diyor ki buradalar diyor. Ben diyor yanılmam. Tabii mübarek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Efendimiz de buradayken Mağaraya kadar geliyorlar ve bakıyorlar ki bir tane örümcek, evet, ağ örmüş, güvercin yuva kurmuş. Demişler ki eğer burada gelmiş olsalardı bu güvercin yuvasıyla örümcek ağının ne işi var? Ama tabii ki burada değil diyorlar, yaklaşıyorlar. Oranın öyle bir özelliği var. Tepeden bakıldığı zaman mağaranın içi gözükür. Geliyorlar müşrikler. Geldikleri zaman tepeden bakmaya çalışıyorlar. Ebu Bekir Efendimiz telaşlanıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Üzülme diyor. İki kişinin yanında üçüncüsü Allah'tır. Allah bizimle beraberdir diyor. Teselli veriyor. Ve sonra oradan çekip gidiyorlar. Efendimiz <clears throat> Aleyhisselatü Vesselam'la Ebu Bekir Efendimiz mağaraya geldiklerinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh mağara içerisinde yılan olabilir, örümcek olabilir, zararlı mahluklar olabilir. Önce ben içeriye gireyim de o zarar bana gelsin, benim efendime gelmesin diye içeriye giriyor, mağaradaki delikleri tıkıyor. En son üzerindeki elbisesini çıkarıyor, yırtarak delikleri kapatıyor. Bir tane delik açık kalıyor. Sonra ne yapıyor? Orayı da ayağıyla kapatıyor. Efendimiz içeriye giriyor. Mübarek Resulullah Efendimiz tabi yorulmuş, yorgunluk var. Yani imtihanın en büyüğü peygamberlere gelir. Efendimiz Ebu Bekir Efendimizin dizine başını koyarak biraz uyuyor. Uyurken ayağı o delik üzerindeyken bir yılan geliyor ve o yılan Ebu Bekir Efendimizin ayağını sokuyor. O acı nasıl bir acıdır bilir misiniz? Kimse dayanamaz yılan ısırması. Çünkü zehir bırakıyor ve Efendimizin uyanmaması için, haberi olmaması için gözünden yaşlar damlıyor Ebu Bekir Efendimizin. Efendimizin yüzüne damlayınca kalkıyor. Ya Resulallah, yılan ayağımı soktu. Ayağını çektikten sonra Peygamber Efendimiz yılana kızıyor. Benim diyor yaranımı, yoldaşımı diyor sen niye bu hale soktun? Ya Resulallah, ben burada senelerdir senin geleceğinin haberini aldım ve seni görmek için burada bekliyorum. Seni görmeme engel olunduğu için böyle bir edepsizlik yaptım. Beni affet ya Resulallah diyor. Görüyor musunuz yılanın aşkını? Yılanın aşkı böyle olursa biz ümmetinin aşkı ne olması lazım? Ya Rabbi bizim de aşkımızı artır, bizim de muhabbetimizi artır. İşte şu gördüğünüz alana Ebu Bekir Efendimizin kızı Esma annemiz 8 aylık hamile, üzerinde yüküyle 3 gün buraya erzak taşıyor Peygamber Efendimiz'e. Düşünün, bir yüklü olan bir bayan şu dağa nasıl çıksın, değil mi? Ama İslam'ın çilesi işte böyle bir şey. İslam'ın aşkı böyle bir şey. 3 gün buraya çıkıyor. Efendimizle Ebu Bekir Efendimiz'e yemek götürüyor. Onun için sonra tabii ki izler kaybolduktan sonra 3 gün sonra Bedevi o rehberle beraber yola devam ediyorlar. İşte Mekke'den Medine'ye hicretin, İslam'ın tüm dünyada yayılmasındaki çekilen çilelerin köprüsü buradan geçiyor. Rabbim inşallah ziyaretlerimizi kabul eylesin. Yüce Mevlam çekilen şu zorlukların, zahmetlerin sabrını artırsın, hissemizi ziyade eylesin. Rabbim inşallah rızasından ayırmasın. Ebu Bekir sağ yanında oturur, oturur. Aslan Alim sancağını götürür, götürür. Aslan Alim sancağını götürür, götürür. Muhammed'in o gözleri sürmeli, sürmeli. Aşık olan rüyasında görmeli, görmeli. Örümcekler yuvasını kurdular, kurdular. Mağarada nur cemalin gördüler, gördüler. Güvercinler yuvasını kurdular, kurdular. Muhammed'in o gözleri sürmeli, sürmeli. Aşık olan rüyasında görmeli, görmeli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rıza lillahi teala'l Fatiha.